Merhaba. Ee, bugün size yeni bir kitap önerim var. Bilenler biliyor. Daha önce birlikte muhakkak resim yaptık, okuduk, paylaştık. Ee, hem çocuklar hem yetişkinler için bence gene çok güzel e, içeriği olan bir kitap. Kafası Karışık Bukalemun. Hmm, zaten Eric Carle muhteşem bir yazar, illüstratör, e, çocukların kalbine giren bir insan. Ee, çok seviyorum bütün kitaplarını. Bu kitapta da bukalemunla ilgili, bukalemunun bir takım diğer hayvanların farklı özelliklerinin kendisinde olmasını istemesiyle, onların özelliklerini kendinde barındırmak istemesiyle ilgili türlü türlü bir şeyler anlatıyor işte. Bir takım bütün o işte kendi bedenine onların özelliklerini eklemek istiyor falan filan, böyle hikaye ilerliyor. Sonunda tabii bütün o özellikler onu birazcık fazla yormaya başlıyor. Neyse, kitabı anlatmayacağım tabii ki, doğru değil anlatmam. Ama bu çok güzel bir kitap. Bizim için de, büyükler için de bence çok muhteşem bilgiler aktarıyor. Kendimizle ilgili bulacağımız çok şey var. Biz de türlü türlü ona özeniyoruz, buna özeniyoruz. Öyle olalım, böyle olalım, böyle şunu yapalım, bunu yapalım. Hayır, hayır, hayır. Hem çocuklar hem yetişkinler, herkesin tek hedefi var. Herkes sadece kendisi olacak. Kendi yüreğinin sesini dinleyecek ve kendisini gerçekleştirecek. Tek yolumuz bu. Ah, çok eğlenceli bir kitap. Lütfen evinizde yoksa bulundurun. Ve tabii ki bir bukalemun çizeceğiz. Kurşun kalemini hazırla. Sayfanı nasıl istersin tutmak? Ben şöyle yatay kocaman çizmeye çalışacağım senin için. Hemen kurşun kalemini hazırla. Nasıl böyle? Güzel. Şimdi ilk olarak e, gözleriyle başlayacağım. üç tane daire. Tam olarak bir, iki, üç tane daire. Benim çalıştığım bir tane resim, bir bukalemun çizimi var karşımda. Çok beğendim. Onu çizmeye çalışacağım. üç tane dairesi var. E, kendine böyle yuvarlak, ben güzel çizemiyorum diyorsan bir şeylerden, kendine nesnelerden yardımcı alabilirsin ya da istediğin gibi çiz. Şöyle, şimdi sayfamın tam olarak burasındayım. Çok buraya yapışma, yerim kalmaz. Biraz gel burada bir yere. Küçük bir yuvarlakla başlayalım. Bir tane yuvarlak yaptım. Hatta içini dolduracağım. Bizim bu kocaman siyah göz bebeğimizi temsil ediyor olacak. Ve etrafına iki tane daha daire yapacağım. Birazcık daha büyütüyorum.
Bir daire daha geldi. Şimdi bir tane daha geliyor. Biraz daha yakınım. Çok uzaklaşmadım. Evet. İki adet daire daha ekledikten sonra kafasını yapmaya çalışacağım. Gözlerinin etrafına bir çerçeve yapıyorum ama bizimkinden farklı bir çerçevesi var. Bizimki biraz daha yuvarlak ya da işte daha böyle aşağı doğru, herkesin e, vücut yüzünün şekli farklı. Birazcık daha böyle kapsıyor. Biz şimdi bunu birazcık daha kulak, birazcık daha üçgen gibi sanki yapacağım. İlk önce gözümün şöyle kalemimle şöyle bir çapraza gidiyorum. Çapraza. Gözümün tam ortasından bir çizgi geçirebilirim hatta şöyle. Ve o geçirdiğim yerde kendime bir nokta koyacağım. Tamam mı? Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü daha kolay. Buraya bir tane üçgen yapacağım. Bunun kulağını temsil etmesi için. Burada benim kulağım var. Aslında bu bir kapatırsam da bir üçgen olabilir. Daha sonrasında hemencecik buradan yavaşça yepyeni bir çizgiyle şu e, bu sefer de gözümün şurasından birazcık daha nereye? Şöylemesine bir yere gelmek istiyorum. Buraya kadar geleceğim. Onun için buradan yepyeni bir yolla biraz gözünü gözünü içeri almaya çalıştım. Hafif gözünü içeri alan küçük bir gözümün üstünü sanki kapatıyorum gibi ama değil dedim ya, biraz daha farklı gibi geleceğim. Fakat buradan biraz indikten sonra geriye bir dönüş başladı. Başlıyorum. Nasıl? Ne yaptım? Önce buradan bir çizgi çizdim ve oraya bir nokta koydum. Ve onu bir üçgene dönüştürmek istedim. Daha sonra yepyeni bir yola çıktım. Bu sefer gözümün çevresini kapsayacağım. Hafif de buradan döndüğüm yerde neresi? Şurada bir yere geldim. Gene bir kendine şöyle bir çizgi koysam da olabilir. Mesela buraya bir nokta koyup. Çünkü ağız çizgisini yerleştirmek istiyorum şurada bir yere. Evet, ağız çizgisini de koydum. <laughs> Şey gibi birazcık daha büyük olabilir belki. Çok mu gülüyor, az mı gülüyor bilmiyorum ki. Mutlu mu? Farklı olabilir, birazcık daha böyle de gelebilir. Bir ağız çizgisi yaptım. Ha, hatta sanki dişleri çıktı gibi oldu. Diş yapacağım şöyle. <laughs> Yüzünü de tamamladım gibi değil. Kapatacağım. Ne yapacağım? Şu kulaktan aşağı iniyorum.
Şuradan geliyorum. Buradan kafayı kapattım. Evet, tatlı bukalemunumun kafası karışık bukalemunum, bukalemunumun kafası böyle ortaya çıktı. Şimdi bedenini yapacağım. Bir tane resim var, gördüm. Ee, bir tane bukalemunu çizmiş. Sonra o kuyruktan bedene giden kısmına bir tane biber koymuş. Biber böyle dönüyor ya, böyle kuyruğu dönmüş tıpkı bukalemun gibi. Şimdi biz de ne yapacağız? Bu sefer az önce kulak yaptığım yer var ya, kulağı dışarıda bırakacağım. Şurada bir üçgen var gibi gör dedim ya sana. Heh, o dışarıda kalsın. Kalemim gitti. O dışarıda kalsın. Hemen o üçgenin köşesinden yepyeni bir dağ çıkıyorum. Bir dağ yapıyorum. Gördün mü? Bir sırtı, sırt yaptım aslında ona. Bir hafif bir çıkıntı, düz değil. Çok hafif eğimi var. Şimdi buradan döneceğim ve kuyruğunu yapmaya çalışacağım. Ee, ne yapalım? Nasıl belirleyelim? Kendimize gene geleceğimiz bir noktamız olsun bence. Yani kafasının oraya kadar gelmesin kuyruğum ama kafasının birazcık daha gerisinde bir yere kadar. Belki de şu bedenin tam ortasında bir yere. Şurada bir noktaya kadar olabilir. Tam ortasından aşağı inebilirsin. E, cetvel kullanabilirsin, kafana göre takılabilirsin, kalemini kullanabilirsin, çizgi çizebilirsin, görünmez bir çizgi. Ve kendine bir nokta belirle. Tamam mı? Neden belirledim bu noktayı? Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Buradan döneceğim. Kuyruk yapıyorum çocuklar. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Dönüyorum. Şimdi burada içe dönen bir hareket yapacağım. Kuyruğum içe doğru kıvrılsın istiyorum. Noktayı koyduğum yere kadar geldim. Fena olmadı bence. Değil mi? E daha da abartabilirim yani. Mesela bunu birazcık daha da içeri doğru döndürmek istersen döndürebilirsin. Buradaki benimki bir, iki parça oldu. Seninki daha birkaç parça da olabilir. İlla benimki gibi olması gerekmiyor. Ee, burası bir tık daha küçük olabilir. Çok önemli değil. Ama burada eğlenceli bir şekilde içe doğru dönmeye çalış. Şimdi ne yapacağım tabii bu böyle böyle bir, bir şey eklemem gerekiyor. Ne eklemem gerekiyor diye düşünüyorum. Kuyruğu tamamlamam gerekiyor. Ayaklarını ekleyeceğim. Ellerim, ayaklarım yerde böyle gidiyor. İlk olarak şu şurada, şu yönde iki tane çizgi koyalım. Bir tane şuradan gelelim. Hemen karşısına da bir tane koyalım. Oradan da yavaşça Bakalım buraya dönebiliriz. Aynı şekilde buradan da dönebilirim. Ve ellerini, kaç tane parmağı var böyle bakıyorum, üç tane gibi görünüyor ama sığdıramadım. dört tane oldu benim. üç tane olabilir, iki tane olabilir, fark etmez. Ve hemen ardından hmm, ben benim resmimde bir tane daha görünüyor ama onu sıkıştırmaya da biliriz. Şunları da şöyle birazcık daha uzatabiliriz. Hemen sonra bir tane daha yapalım. O da yukarıdan, arka daha farklı. Şu yukarıdan bir yerden. Birazcık buradan bir yerden. Böyle mi gelsek? Böyle gelelim. Ve sonra bu tarafa doğru diğer ayağını yapıyorum. Ve buradan bakıyorum. Ve birazcık daha içeri doğru, şu tarafa doğru bir çizgiyle de arka ayağını koydum. Sonrasında artık bu iki, iki tane ayaktan, benimki de tam el gibi oldu. <laughs> İki tane ön el, arka ayak gösterdim. Memnunsan, memnun değilsen sil, durdur, beni başa al, tekrar dene. Kendin farklı da deneyebilirsin. Hemen artık şuradan bir yerden kuyruğumu yavaşça döndürmek istiyorum. Tam olarak gördüğüm yer ayağının hemen şuraya falan denk geliyor. Kuyruğunu kapatmış oldum. Şimdi baktığımda ben tabii öyle çok detay göre-, görüyorum. Gözlerim yani görmesin. Çok önemli değil bence. Şurada şöyle bir hoşuma gitmedi burası. Pek hoşuma gitmedi. O yüzden mesela burayı silebilirim. Kurşun kalemle çalıştığımı düşündüğümde. Ve burayı birazcık daha toparlamak isteyebilirim. Birazcık daha şöyle tatlı olabilir diye düşünüyorum. Birazcık daha birbirini, burada bir düzleşme oldu. Benim hiç hoşuma gitmedi. Bunu birazcık daha yuvarlayayım. Hatta birazcık şurayı da toparlayabilirim. Üzerinde oynamaya devam edebilirim. Ne kaldı? Vücudunun devamı. Ha, şunun bu, bu kuyruk buradan böyle devam ediyor. Ve buradan da geliyor. Şurada bir yere vücudumu evet gösteriyorum. Ay, şuradan böyle kafasının altından bir parça daha görünen bir resimde arkadan devam eden şöyle bir eli geliyor. <laughs> İstersen eklemek ekleyebilirsin. Güzel. Bundan sonrasında ne var? İşte bunun tabii ki bu, bu kalemun çok eğlenceli. İnternete gir, aç kendine birkaç bu kalemun resmi, resmi, bu kalemun resmi. Renklerine bak, çizgilerine bak, şekillerine bak. Hangisi hoşuna gidiyorsa onlardan bakarak çalışabilirsin ya da tam bir parti e, hayvanı istediğin şekiller, istediğin renklerle kendi bu kalemununu tasarlayabilirsin. Bunun için çok eğlenceli. Şimdi benim resmimde böyle şeyler var. E, Şöyle şöyle şekilleri var. Tabii bunları koyunca çok daha anlamlı oluyor bukalemunun. Ama dediğim gibi sen bunları da farklılaştırabilirsin. İlla aynı olması gerekmiyor. Ben birazcık büyük olduğum için daha böyle gerçekçi resmime bakarak gidiyorum falan filan ama öyle bir şartım yok. Şu anda bir tane resimden bakarak ilerliyorum. İşte böyle böyle devam ediyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bütün kuyruk kendi içinde de desen, şekiller, renkler ilerliyor. Ee, evet, sonuna geldiğinde bak, çiziminin kontrollerini yap. Ben şimdi biraz daha baktıkça mesela şuradaki, şurası da hoşuma gitmedi. Mesela burayı da birazcık daha şöyle toparlayabilirim. Daha güzel bir dönüşe dönüştürebilirim. Şurayı silebilirim. Ee, peki bu bukalemun nerede? Bir, genelde hep bir dalın üzerinde oluyor. Bir ağacın üzerinde oluyor. Senin bukalemunun nerede? Eklemeler yapabilirsin. Nerede hayal ediyorsun? Ee, kitabı okuyup onunla bağlantılar yapıp eklemeler yapabilirsin. Ve rengarenk boyayıp süsleyebilirsin. Ve tabii ki sonra bana göndermeni böyle heyecanla bekliyor olacağım. Evet, o zaman Kafası Karışık Bukalemun kitabını okuduk. Güzel bir bukalemun çizdik. Ee, o zaman bay bay deme zamanı. Bay bay. Kapatacağım. Kapattım. <laughs>